Ancak oraya geçmeden önce şunun üzerinde durmamızda fayda olacaktır. Şimdi genellikle bu mesele zikredildiği zaman şu şöyle bir itiraz getirilmekte. Eş'ariler meselesi zikredildiğinde ya da onların tekfir edilmeyeceği zikredildiğinde şöyle bir itiraz getirilmektedir. Denilmektedir ki Eş'arilerin tevilleri ile işte Cehm ibn Safvan'ın, ondan sonra onun minvalında olan Bişr ibn-i Gıyas el-Merisi'nin tevilleri arasında bir fark yok. Cehmiler nasıl tevil yapmışlarsa Bişr ibn-i Gıyas el-Merisi'nin tevili neyse Eş'arilerin tevilleri de nedir? Eş'arilerin tevilleri de odur. Selefin sözleri Cehm ibn Safvan'ı, Bişr ibn Gıyas el-Merisi'yi bağlı da onlar hakkında selefin sözü isabetlidir deyik de Eş'arilere gelince selefin sözleri buna uygulanmaz deyik. Tevilleri aynı nasıl oluyor diye bir itiraz ne yapılmakta? İtiraz getirilmekte. Biz öncelikle bunun üzerinde inşallah durmaya çalışacağız. Ancak bunu şu, şöyle bir menhec üzerinde bunun, bunun üzerinde duracağız. Cehmiler ile Eş'arileri bir tarihi serüven üzerinde değerlendirmesini yapacağız. Yani Cehmilerin çıkışı, daha sonra da ne yapacağız? Eş'arilerin doğuşu, Cehmilerin üzerinde bulunduğu hal ve Eş'arilerin bulunduğu, üzerinde bulunduğu hal olarak bunları bir tarihi serüven üzerinde değerlendireceğiz. Ve netice olarak bizim karşımıza bu noktada şu çıkacak ki Araplar derler, derler fi tarafey nakid, iki tane zıt kutup gibi, birbirine tam ters kutup gibi. Bu değerlendirmeyi yaptığımız zaman Cehmilerle Eş'arilerin arasında bunun olduğunu, yani hiç alakasız te- yapmış olduğu tevillerin ya da şeylerin birbirleriyle alakasının olmadığını ne yapacağız inşallah bu noktada göreceğiz. Şimdi tarihi süreç üzerinden değerlendirmesini yaparsak önce selefimizin döneminde onlara karşı çıkan bir şahıs ve bir topluluk var. Bunlara ne deyik biz? Cehmiler deyik. Bunlar asıl itibariyle üzerinde bulunmuş olduğu hal nedir? Bunların Allahu Teala'nın bütün isim ve sıfatlarıyla istisnası yok ha. Allahu Teala'nın ne kadar isim sıfatları varsa bunların hepsiyle bir problem içerisindeler. Sıkıntılı insanlar yani. Ne bir ismini ne de Allahu Teala'nın bir sıfatını ne yapmazlar? Kabul etmezler. Bunu kabul etmemelerindeki temel sebepleri ise nedir? Temel sebepleri şudur. Onların katında bir tevhid algısı var. Bir tevhid algısı var. Tevhid algısı ne? Onların katında onlar deyirler ki İnna Allaha vahidun, Allahu Teala tektir. La esma'uhu ve la sifatuhu. Onun ne bir ismi var ne de bir sıfatı var. Yani Allahu Teala Allahu Teala ile beraber, daha doğrusu Allahu Teala'nın isim ve sıfatlarının ispat edilmesini Allahu Teala ile beraber başka kadim varlıklar olduğuna inanmak olarak görürler. Yani onların inancına göre böyle. Allahu Teala yalın bir Allah'tır. Ne bir ismi vardır ne de bir sıfatı vardır. İspat edersek bunları, bir ismini ispat edersek, bir sıfatını ispat edersek Allahu Teala ile beraber başka kadim varlıklar olduğuna ne yapsan? İnanmış oluyorsan. Peki bunu bize kim söylüyor? Bunu bize İmam Ahmed rahmetullahi aleyh ne yapıyor? Kendisi aktarıyor.
Kendisi Er-Raddu alel Cehmiyesinde zaten eşarilerin tekfiri konusunda, eşarilerin tekfirini gündem eden kardeşlerimizin genellikle esinlenmiş olduğu eserlerden bir tanesi de budur. İmam Ahmed rahmetullahi aleyhin Er-Raddu alel Cehmiye. Mesela bunun üzerinden giderek ne derler? Biz bu red, e, Cehmilere red olan İmam Ahmed'in bu eserine baktığımızda onların tevilleri de aynı, eşarilerinki de aynı. Niye onları tekfir ediyor, bunu etmiyor? İşte ince nokta burada, ince ayrıntı burada. İmam Ahmed rahmetullahi aleyh aynen bu reddinde değil ki onlar bize dediler ki değil. Yani Cehmiler bize dediler ki, çok dikkat edin buraya. Diyor onlar bize dediler ki ennekum la tekunu muvahhidine hatta tekulu kad kana Allahu ve la şey. Sizler kesinlikle muvahhid olamazsınız ta ki Allahu Teala var, onunla beraber başka hiçbir şey yok deyinceye kadar siz ne olamazsınız? Siz muvahhid olamazsınız derler diye bize. Yani İmam Ahmed değil ki Cehmiler bize böyle söylerler değil. Yani demek ki onların algısına göre ne? Onların algısına göre sen Allahu Teala'nın ismini ve sıfatını külliyen ispat etmeyi de değil. Birisini bile ispat etsek, bir ismini ve bir sıfatını ispat etsen onların nazarında sen Allah'la beraber başka kadim varlıkların olduğuna ne yapıyorsun? Başka kadim varlıkların olduğuna inanıyorsun. Peki onların tevilleri ne? Onların tevilleri sadece bu içerisinde bulunmuş olduğu batılın üzerini örtmek için. Yani bu net bir batıl olduğu için, açık bir batıl olduğu için bu batıllarını müdafaa edemiyorlar, savunamıyorlar. Sadece bunun üzerini örtmek için tevili bir araç olarak kullanıyorlar. Tevil onlar için nedir? Sadece bir araç. Zaten İmam Ahmed rahmetullahi aleyh daha sonra diyor ki قَدْ عَرِفَ الْمُسْلِمُونَ اَنَّكُمْ لَا تُؤْمِنُونَ بِشَيْءٍ. Müslümanlar diye yakinen bildiler ki siz hiçbir şeye iman etmiyorsunuz. Sizin inandığınız bir varlık yok. Zaten ismini ve sıfatlarını ispat etmediğime inanacak ne kalıyor? Müslümanlar yakinen bildi ki siz hiçbir şeye iman etmiyorsunuz. İnnemâ tedfa'ûne an enfusikumu'ş-şin'a. Siz sadece nefsinizden töhmeti kaldırmak için bu yollara başvuruyorsunuz. Yoksa asıl itibariyle ne yaptınız? İnanmış olduğunuz bir şey yok değil. İmam Ahmed rahmetullahi aleyh. Dolayısıyla cehmiler nedir? Cehmilerin mezhebinin aslı Allahu Teala'nın bütün isim sıfatlarına karşılar. Bütün isim sıfatlarıyla bir problem içerisindeler. Bunların hepsini nefyediler. Her, her bir tanesinin bile ispat edilmesini Allahu Teala ile beraber kadim varlıklar olduğuna inanıyorlar. Sonra da bu batıl inançlarını ne yapıyorlar? Tevil üzerinden örtmeye çalışırlar. Bişr ibn-i Gıyas el-Merisi'nin durumu da aynen Cehm ibn Safvan gibidir. Zaten o da Cehmi'dir. Zaten o da nedir? O da Cehmi'dir. Onun şeyi de durumu da aynı Cehm ibn Safvan'ın durumu gibidir. Allahu Teala ne bir ismini ne de bir sıfatını kabul eder. Zaten Osman bin Said rahmetullahi aleyhin onun üzerine yazmış olduğu reddine bakan insanlar bunu net bir şekilde görürler. Bişr ibn Gıyas el-Merisi önce Allahu Teala'nın isimlerinden başlıyor. Allah'ın tek bir ismini bile ispat etmiyor. Hepsini nefyedi. Daha sonra sıfatlara geçiyor. Sıfatların hepsini de tevil ediyor. Sıfatların hepsini de ne yapıyor? Tevil ediyor. İşte oradaki tevillerine bakan kardeşlerimiz, yani Bişr ibn Gıyas el-Merisi'nin oradaki te- sıfatları tevillerine bakan kardeşlerimiz oradan şeye düşüyorlar. Ya mesela derler ki bu eşarilerin yaptığı tevillerle bu adamın yaptığı teviller arasında ne fark var? Selefimiz bunu tekfir etmiş, eşariler sütten çıkan ak kaşık mıdır? O zaman onların üzerine de bu sözleri ne yaparız? Onların üzerine de ta. İşte hataya düşülen nokta burası.
Dediğimiz gibi Bişr ibn Gıyas'ın Osman bin Said'in reddine de bakılsa isim ve isimlerden başlıyor Bişr ibn Gıyas el-Merisi Allah'ın tek bir ismini bile ispat etmiyor. Daha sonra sıfatlara geçip bütün sıfatları da ne yapıyor? Bütün sıfatları da tevil ediyor. İşin aslı ve müşkili olan, yani asıl problemi ne onun da aynı şekilde Allah-u Teala'nın bütün isim ve sıfatlarıyla. O da bütün isim ve sıfatlarını nefyediyor. Peki bunu nereden biliyor? Bunu da aynı şekilde Osman bin Said rahmetullahi aleyhin reddinin hemen girişinde onlardan aktarmış olduğu şeyden biliyor. Osman bin Said rahmetullahi aleyh diyor ki, de onlar bize dediler ki, şöyle dediler. Dediler ki ennen nase kad tekellemu fil iman vel kaderi ve teşeyyü. İnsanlar iman, kader, teşeyyü yani Şiilik konularında ne yaptılar? Konuştular. Yani şunu demek istiyorlar. Bunlar konuşulabilir, tartışılabilir meseleler. Şurası çok önemli. وَلَكِنْ لَا يَجُوزُ لِأَحَدٍ اَنْ يَقُولَ فِي التَّوْحِيدِ غَيْرَ الصَّوَابِ. Ancak hiç kimsenin tevhid meselesinde doğrunun dışında bir yorumlamaya gitmesi ne olmaz? Doğru olmaz, caiz olmaz değiller. Ne demek istiyor? Şunu demek istiyorlar. Yani Osman bin Said değil, onlar bize bunu söylerler dedi. Peki onlar bunu söylerken ne değiller? Yani hiç kimsenin tevhid meselesinde doğrunun dışında bir yorumlamaya gitmesi caiz olmaz. Neyi kastediyorlar? Az önce Cehm ibn Safvan'dan aktardığım aynısı. Yani sizler Allahu Teala'nın isim ve sıfatlarını ne yapıyorsunuz? İspat ediyorsunuz. Sizler Allahu Teala'nın isim ve sıfatlarını ispat ederek tevhidi yanlış bir şekilde yorumluyorsunuz. Tevhid konusunda büyük bir hatanın içerisine düşüyorsunuz. Bu caiz değildir. Niye? Çünkü tevhid nedir? Kad kânallahu ve lâ şey. Allah var, onunla beraber hiç, yani onun hiçbir şeyi yok. La esmâuhu ve la sıfatuhu. Ne ismi var ne de sıfatı var. Tevhid onların katında bu. Dolayısıyla Bişr ibn Gıyas el-Merisi'nin de aynı şekilde üzerinde olmuş olduğu hal ve problem nedir? Asıl itibariyle Allah-u Teala'nın bütün isim ve sıfatları nedir? Bütün isim ve sıfatlarıyla problem içerisindedir. Osman bin Said'in onlardan aktarmış olduğu bu sözde bunu ne yapmaktadır? İspatlamaktadır. Onlar sadece üzerlerinde bulunmuş olduğu bu batıl inançlarını ne yapıyorlar? Bu batıl inançlarını teville ne yapmaya çalışıyorlar? Teville örtmeye çalışıyorlar. Şimdi Cehmiler bunlar. Böyle bu ne yaptık? Tarihi serüven üzerinde Cehmiye ve onun minvali üzeri olan Bişr ibn Gıyas el-Merisi'yi ne yaptık? Değerlendirdik ve gördük. Bunlar bu şekilde bir inanç üzereler. Bu altını çizen birazdan değineceğim onun, bu konuya. Bizzat selefe karşı durmuşlar. Yani selefle mücadele etmişler. Onların yanlış yol üzerine olduğunu söylemişler. Selefle bir münakaşa içerisindeler. Bunlar Cehm ibn Safvan ve onun minvali üzere olan kimseler böyle. Daha sonradan bir taife türü. Biz bunlara eşariler deyiz. Bunlar biz ehl-i sünne vel cemaayık deyirler. Biz ehl-i sünne vel cemaayık demek ne demek? Yani biz selefik demek. Ehl-i sünne vel cema'a kavramını ilk vad eden kimdir? İlk ortaya koyan kimdir? Bizim selefimizdir.
Bir eş'ari bir taife türemiş, biz bunlara eş'ariler değil. Bunlar deyirler ki biz ehl-i sünne vel cemaayıq. Ehl-i sünne vel cemaanın bayraktarlığını yapıyorlar. Ehl-i sünne vel cemaanın adını kullanıyorlar. Muhalif taifelere, bidat ehli fırkalara, işte cehmilere, mu'tezililere, haricilere, işte kaderilere, ondan sonra diğer bütün bidat ehli fırkalara ehl-i sünne vel cema adıyla ne yapıyorlar? Reddiyeler veriyorlar. Onlarla münazara ediyorlar ve biz ehl-i sünne vel cemaayıq deyirler. Kendilerini ne yapıyorlar? Selefe nispet ediyorlar bir nevi. Ancak bazı konularda, bazı konularda onlarınkiyle birebir aynı olmaksızın bazı konularda onların iltibasına düşmüşler. Özellikle sıfatlar konusunda. Başka konular da vardır elbette ama özellikle de ne de sıfatlar konusunda. Vurgulamak istediğim, altını çizmek istediğim diğer bir nokta, eş'ariler bu iltibasa düştüklerinde Cehmiler gibi Allah-u Teala'nın bütün isim ve sıfatlarıyla problem içerisinde değiller. Genel olarak Allah-u Teala'nın isim ve sıfatlarını ispat ederler. Ancak kendi nazarlarında teşbihi ve temsili andıran şeyler geldiği zaman, naslar geldiği zaman bunlar müteşabihtir deyirler. Bunlar müteşabihtir. Muhkem olan nas var. Leyse kemislihi şey'un. Onları buna hamlederek anlayarak bunun için ne yapıyorlar? Tevil diyor. Sadece bu tür konularda. Genel olarak isim ve sıfatları ispat ediyorlar. Ne yapıyorlar? Sadece teşbihi ve temsili andıran noktalarda tevil yoluna başvuruyorlar. Ve şurası çok önemli. Bu içerisine düşmüş olduğu hatalarında bile şunu söylemiyorlar ha. Selef böyle düşünüyor, biz böyle düşünüyoruz demiyorlar. Selef de bizim gibi düşünüyor, siz yoldan çıkmışsınız değiller.
Siz yanlış anladınız.
Siz yanlış anlamışsınız selefi değiller. Selef bizim gibi düşünüyor aslında. Selefin inancı bizim gibidir. Asıl selef olan bizik değiller. Asıl ehl-i sünne vel cema'a bizik değiller. Siz yoldan çıkmışsınız. Yani mesela şöyle düşünülebilir. Eşariler mesela demiş ki des, yani şöyle denilse anlaşılabilir. Eşariler demişler ki selef böyle düşünüyor, biz böyle düşünüyoruz. O konuda itirazlar ele alınıp anlaşılabilir. Ama öyle değil. Adamlar selef bizim gibi düşünüyor değiller, biz ehl-i sünne vel cemaayık değiller. Siz selefin yolundan çıkmışsınız değiller. Şimdi bu Esas-ı Takdis, Fahreddin Razi'nin kelam ilmine dair ne yapmış olduğu, yazmış olduğu bir eser. Kendisi bu eserinde kendileri nazarında teşbihi ve temsili andıran, işte sıfatların tevilinden kendisi ne yaptıktan sonra, bahsettikten sonra şöyle bir bölüm açıyor ve diyor ki fi takriri mezhebi selef. Selefin mezhebinin takriri. Yani selefin mezhebi neydi bu konuda? Bu bölümü açtıktan sonra diyor ki hasilu hazel mezheb. Bu mezhebin, yani selefin mezhebinin hasılı şudur diye. Nedir? Enne hâzihil müteşabihat. Bu konuda gelen müteşabih naslar değil, yecibul kat'u fiha. Yani bunlarda şöyle bir inanç üzerine olunması gerekir. O da nedir? Bi enne muradallahi teala minha şey'un gayra zavahiriha. Allahu Teala'nın bu müteşabih olan naslarda muradı zahirinin dışında bir manadır. Zahirinin dışında bir manadır. Burası çok önemli. Şimdi biz ne deyiz mesela? Deyik ki Allahu Teala'nın sıfatları nedir? Ala hakikatihi. Hakikati üzerinedir ve zahiri üzerinedir deyik, değil mi? Bu şekilde söylüyor. Peki Razi ne değil? Selefin bu konudaki mezhebi nedir? Şey'un gayre zavahiriha.
Allahu Teala'nın o naslardan, o müteşabih olan naslardan muradı nedir? Zahirinin dışında bir manadır. Yani kesinlikle zahiri nedir? Zahiri değildir değil. Selefin mezhebi buydu değil. Sümme yecidu tafvidu ma'naha ilallahi Teala. Sonra onun manasını Allah'a havale ederek. Yani zahirine hamletmenek, zahirine havale etme, yani zahiri üzerine almayık, hakikat üzere demenek. Sonra derek ki manasını Allah bilir. Manasını Allah'a havale ederek derek değil. Selefin mezhebi buydu. Selefi böyle anlamışlar kendileri. Dolayısıyla onların nazarında selef de tevil ehlidir. Selef de nedir? Selef de. Çünkü sen eğer ki desek e, bu gelen nas zahiri üzerine değildir. Manasına, şimdi zahiri üzerine değil dediğim sen zaten onu tevil etmiş oluyorsun. Hakikat demiş, yani biz hakikat dediğimiz zaman neyi kastediyoruz? Allahu Teala onu hakiki manasına kullanıyor. Yani zahiri üzerinedir diyor. Bu şekilde zahiri üzerine aldığım hakiki manası oluyor. Onu sen hakikat manasına ve zahir manasına almadığı zaman ne yapmış olursan her ne kadar deseyse ondan sonra manasını Allah bilir. Sen zahiri ve hakikati üzerine almadığı zaman sen onu zaten ne yapmış oluyorsan? Tevil etmiş oluyorsan. Eşariler şeyden bunu anlamışlar seleften. Mesela Molla Ali el-Kari rahmetullahi aleyh kendisi Mirqatil Mefatih, Şerh-u Mişkatil Mesabi isimli eserinde değil ki enne selefe vel halefe müteevvil. Değil, selef de halef de müteevvildir. Altını çiziyen. Selef de halef de müteevvildir. Niye? Çünkü hepsi, yani selef de halef de ittifak etmiştir ki o varid olan lafızlar zahiri üzerine değildir. Selef de halef de ittifak etmişti. Lafızlar zahiri üzerine değildir. Öyleyse neymiş değil? Selef de halef de nedir? Müteevvildir. Ancak selefin tevili bunun eşarilerin nazarında selefin tevili tevilun icmalidir. İcmali tevil. İcmali tevil nedir? Yani hakikat ve zahiri üzerine değildir. Ama sonra Allah'a havale ederek. Evet deriz ki hakikati üzerine değildir, zahiri üzerine değildir. Ama ne murad edilmiş onu da bilmiyor. Böyledir. Buna tevilül icmali denilir. Ancak eşariler ise, yani daha sonra gelen müteahhirler ise onlar ne yapmışlar? Tevilün tafsili yoluna gitmişler. Tafsili tevil. Yani evet zahiri üzerine değildir demişler. Ondan sonra ne yapmışlar? Tevil yollarına başvurmuşlar. Peki bunu yapmalarındaki sebep ne? Bunu yapmalarındaki sebep de şu değil. İşte biz selefe muhalefet ediyoruz. Selef yanlış yapmış. Selef tevil etmeyerek yanlış yapmış. Yani tafsili tevile gitmeyerek selef yanlış yapmış değil. Selefin zamanında onu gerektirirdi diye selef öyle davrandı. Bizim zamanımızda bunu gerektirir diye biz böyle davranıyoruz değiller. Bu şekilde yaklaşarak ne yapıyorlar söylerler meseleyi. Mesela bu İlcamul Avam an ilmil kelam şeyin Gazali'nin yine kelam ilmine dair yazmış olduğu bir eser. Kendisi burada şey meselesinden bahsediyor. Ee, sıfatların tevili noktasında. Şimdi az önce ne dedik? Bunların nazarında, eşarilerin nazarında selef de müteevvildir. Bunların nazarında selef ne demiş? Naslar zahiri ve hakikati üzerine değildir. Böyle dediğim bu da nedir?
Bu da tevildir. Ancak dedik selef nedir? Selefinki tevil-i icmalidir. Yani demişler ki evet hakikati üzerine değildir. Ancak sonra ne yapmamışlar? Sonra tafsilat yönünden tevile gitmemişler. Halef ise yani eşariler ise tafsili tevile gitmişler. Peki bunun sebebi ne? Yani az önce dediğimiz gibi şunu söyleyerek mi yapmışlar? Selef tevil yol yani tafsili yönden tevile gitmeyerek hata yapmıştır mı? Yoksa selefin zamanında onu gerektirirdi, bizim zamanımızda bunu gerektirirdi diye mi bunu yapmışlar? Gazali bu İlcamul Avam isimli eserinde bu meseleye ele alıyor ve şöyle dedi ki: وَلَمَّا كَانَ زَمَ وَلَمَّا كَانَ زَمَانُ السَّلَفِ الْأُولَى زَمَانَ سُكُونِ الْقُلُوبِ. Ne zaman ki ilk dönem selef neslinin zamanı kalplerin sakin olduğu bir dönemdi. Yani bu yönden fitnelerin ve fesatların ne olmadığı, yaygın olmadığı bir dönemde değil. Baligu fil keffi anit tevil. Selef ne yaptı? Tevilden el çekme yolunu tuttu. Yani tevili ne yapmadılar? Evet, icmali yönden tevilleri yine vardı ama tafsili yönden ne yapmadılar? Tevil yoluna başvurmadılar. Bunların elini çektiler değil. Niye bunu yaptılar? Bu tevilden el çekmelerinin sebebi de hifeten teşvişil kulub. Kalpleri fitneye, sıkıntıya, probleme düşürmemek için. Yani böyle bir mesele yoksa bu meseleyi açıp işte gereksiz yere teviller yaparsa insan ne olur bu noktada? İnsanların kalpleri şüpheye düşer, kalplerinde maraz olan kimselerin sıkıntıları ortaya çıkar değil. Femen halefehum fi zalike. Kim bu konuda, yani selef o konuda ne yapmamış? Tafsili tevile gitmemiş ya. Kim o dönemde onlara muhalefet etseydi, kim o dönemde ne yapsaydı? Onlara muhalefet etseydi ve etmişse de fehuve'llezî harrakel fitne. O kimse ne yapmıştır? Fitneyi harekete geçirmiştir. Yani tafsili açıdan tevilleri zikretseydi selef döneminde edenler üzerinde de söyleyeyim. Onlar fitneyi harekete geçiren kimseler olurlardı değil. Ve elqa hâzî şukûk fil kulûbi ma'al istignâi anhu. Buna gerek olmadığı halde ne yaparlardı? Bu şüpheleri insanların kalbine atmış olurlardı değil. Febâe bil isim. Bu durumda ne yapmış olurlardı? Kendilerine günah yüklemiş olurlardı değil. Böyle yaparak günah yüklemiş olurlardı. Yani selefin döneminde bu tür şey yoktu. Böyle bir yaygınlık, böyle bir meselenin yaygınlığı yoktu. Dolayısıyla selef bu konuda tevilden ellerini çekti. Niye? Çünkü bunu yapsalar, bunu yapan kimse ne yapardı? İnsanların kalbine gereksiz yere ihtiyaç olmaksızın fitneler ve şüpheler koymuş olurdu. Ve bu konuda selefe, yani selef bu yolu tafsili yönden tevile gitmemiş ya. Kim de onlara bu konuda muhalefet etseydi o kendine günah üstlenmiş olurdu. Yani günahı kendine ne yapmış olurdu? Çekmiş olurdu diye. Daha sonra değil ki emmel an, ancak içinde bulunmuş olduğumuz zamana gelince fakat fakat feşe zikruhu fi ba'dil bilad. Bazı beldelerde bakıyor bu mesele çok yaygınlaşmış. Yani avamdan olan insanlar, işte meseleyi tam kavrayamayan insanlar bu şeylerin içerisine düşmüşler. Bu problemlerin içerisine düşmüşlerdi. Dolayısıyla insanların kalbindeki bu kapalılığı kaldırmak için, insanların tereddüt ve sıkıntıların içerisine düşmesini kaldırmak için biz tafsili açıdan ne yapıyoruz bu konuda? Tafsili açıdan tevile gidiyoruz. Yoksa biz de selef de neydik? Asıl itibariyle tevildir. Hatta az önce aktardığım Molla Ali Kari ne yapıyor? İttifak nakledi. Selef de halef de tevilciydi. Niye değil? Çünkü her iki taraf da ittifak etmiş ki nas zahiri üzerine değildir. Nas ne değil? Zahiri üzerine değil. Sadece selef Tevili, tevili icmaliydi. Kendi zamanlarında bulunmuş olduğu durumlardan dolayı onların nazarında. Ancak halefinki nedir? Yine kendi zamanlarında bulunmuş olduğu şeyden dolayı icmali yönden nedir? İcmali yönden bir tevil olduğunu kendisi söylüyor.